Antalya Ceza İnfaz Kurumlarından şu anda Muhittin Böcek Başkanımızı ziyaret ederek ayrıldım. Sayın Başkanımızın öncelikle tüm sevenlerine, tüm hemşerilerine hem teşekkürü hem de selamlarını iletmek durumundayım. Yine Antalya'sını düşünen, yine hemşerilerini düşünen ve onlarla ilgili karşılıklı sohbet ettiğimiz ve sonunda da Türk yargısına olan güvenini hiç kaybetmediğini ve adaletin er geç tecelli ederek bir gün özgürlüğüne kavuşup yine Antalyalı hemşerilerine hizmet etmeyi beklediği günü ifade etti. Genel anlamda durumu iyi, ufak tefek sağlık sorunlarının olduğunu, bunu da ilgililere ilettiğini, iletildiği durumda da gereğinin yapıldığını, ancak özellikle Covid sonrası oluşan bazı kalıcı hasarların giderilmesinde talebi olduğunu ifade etti. Ben buradan Muhittin Başkanımızın eninde sonunda özgürlüğüne kavuşarak yine Antalya'mıza hizmet edeceğini umut ediyorum. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.